Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir yerden aldığım yumurtayı göstereceğim. Ben dünden burada iz bırakmıştım. Şimdi yumurta. Aa.
O da neymiş?
Bilmiyorum. Bu neden? Bunun içinde de bir şey var. Bir slime mı? Bu ne bilmiyorum. Ey, çok tatlı görünüyor.
Önce büyük olanı aç.
Sonra ilk önce şunu. Böyle bir tane karakterlerin kağıdı çıktı.
Dur bakalım.
Böyle bir şey çıktı. İçinde cıvık bir şey varmış gibi.
Yardım ihtiyacın olur- olursa söyle.
Yanlış. Evet, doğru tahmin etmişim.
Bakabilir miyim? Hı hı. Hı hı. Hı.
İçinden slime çıktı.
Sümük.
Ee, ay çok cıvık. Çok ıslak. Ya. Keşke bunu açmasaydım.
Bir de bana verir misin?
Ya çok sulu.
Ha.
Nefret.
Hadi diğerlerini aç.
Şurada da minik bir tane yumurta çıktı. İğrenç.
Bu iğrenç bir dinozor sümüğü gibi duruyor.
Bunlar ejderha ama küçük yavru ejderhalar gibi. Hı. İki saattir yanlış yerden açıyormuşum.
Bunun içinde hmm. Oy. Aa, küçük oyuncağı çıktı. Hem de bir söz. Bakın. Uçabilen bir kuş.
O neymiş?
Bilmiyorum.
Gözleri de kapalı. Bu uçuyor mu, yüzüyor mu?
Uçuyor. Çıkıyor.
Bu güzelmiş. Başka?
Başka bir şey yok.
Asıl büyük olan o. Önce kulaklarını çıkar yavaşça. Onun içine mi bastırman gerekiyor acaba?
Hayır, boynuzunu çıkartacağım.
Bence o çıkmıyor öyle.
Ya çıkıyor. Anlamadım gitti. Ay, çok tatlı. Bir şey çıktı. Ağzı kapanmış tüylerinde. İşte bakayım şöyle. Çok tontiş.
Biraz aşağı indirir misin?
Ha.
Evet. <laughs> Boynuzu bükülmüş.
<laughs>
<laughs> Boynuzu da bükülmüş. Onu da düzle.
Bak burada başka bir bölgesi daha var. Aa,
Ne var orada?
böyle bir şey çıktı.
Hmm. Güzel. Peluş çıktı içinden.
Ama çok tatlı. Slime'ı verir misin? Azıcık oynayacağım.
Peki bu videomuz bitti mi?
Hayır. Aa! Annem slime'ları hiç sevmez.
Neden olduğunu da söyle.
Çünkü ben bir keresinde halıya slime yapıştırmıştım.
Ve çıkmamıştı.
Sonra ucunu kesmiştik. Oraya bu... Ha orası.
Evet. Bu değil. Ama slime çıkmamıştı halıdan. İğrenç bir şey.
O da yeşildi. Böyle.
Hiç patırtı da çıkartmıyor, anlamadım. Bu nasıl bir slime? Neyden yapılmış? Hiç normal slime gibi değil. Neyse ki evde e, oyun hamuru kutularım var. Görüşürüz. Görüşürüz.